Hangi duygumuzdu kızım ya?
Efendim başınız sağ olsun.
Üzgünsünüz, biliyoruz.
on yıllık bir süreç, on yıllık bir mücadele. Bu mücadelenin sonunda beklenmedik bir sonuç.
Biraz önce söyledim, söyleyecek bir şey yok. Kenan Işık gibi acaba bir rol model bir sanatçı daha var mı? Bana biriniz bunu söyleyin. Var mı bunun gibi bir rol model? Sevilmesindeki neden de buydu zaten. İzleyicilerine karşı olan saygısı, sevgisi. Bundan daha ne söylenebilir ki yani?
on yıl boyunca umutla beklediniz.
Sabırla, umutla, el bebek gül bebek. Kendisi sabretti, biz sabrettik. Ama sonunda beden dedi ki ben artık eziyet çekmeyeyim. Usta dedi ki ben artık gideyim. Ya can canana kavuştu kızım, o kadar.
Hı hı. Küçük Bey kim?
Küçük Bey kim de diyorlar. Küçük Bey kim? Torun.
Benziyor mu Sayın Işık'a?
Ya yakışıklılığı benziyor.
Hı hı.
Doruk kaç yaşındasın?
Neler hissediyorsun? Tanıyarak, sana tabii anlatarak seni büyüttüler.
Neler duydun deden için? Nasıl biriymiş, kimmiş?
Peki başın sağ olsun tekrar.
Dedeni bir rol model olarak görüyor musun? Yani büyüyünce onun gibi oyuncu olmak istiyor musun? Onun gibi çok başarılı.
Değil de oyuncu olmuş.
İnşallah olmak istiyorsun.
Tören başlıyor.
Biliyorum.
Açık herhalde yok. Açık mı bak? Açık. Hazır mısınız?
Evet, hazır. Aşağı indir biraz.
Birazcık geri çıkabilir miyiz?
Aldım. Bu nedir ya?
Tamam, indim aşağı.
on yıllık bir mücadele.
Kardeşim.
Bu mücadelenin sonunda maalesef beklenmeyen bir sonuç.
Ee, benim Kenan abiyle e, ilk tanışıklığım bin dokuz yüz yetmiş altı senesindeydi. Biz daha henüz on sekiz yaşından küçük genç oyuncular olarak e, Devlet Tiyatrosu'nun Çocuk ve Gençlik Tiyatrosu kurslarının sınavına katılmıştık. Yaklaşık yüz elli kişi vardı, otuz kişi alacaklardı. E, sınava katılan on sekiz yaşından küçük iki kişiydik. Erkan Can'la ben.
E, komisyonla bizi çağırdılar, dediler çocuklar sizin yaşınız on sekiz yaşından küçük.
Allah aşkına şunu sokma abi.
O yüzden sizi bu kurslara biz alamayız.
Abicim.
on sekiz yaşında gelin dediler. Kenan abi de dedi ki o zaman ya çocuklar o kadar hazırlık yapmış.
Abicim çeksene, o giriyor şeyi.
Bari hiç olmazsa ne parça hazırlamışlar bir görelim dedi. Biz de Erkan'la beraber, Erkan Can'la beraber hazırlamış olduğumuz her şeyi gösterdik.
Hocam. Abicim dur ya. Ne yapayım? Böyle bir şey olur mu ya?
Gösterdikten sonra dedi ki bu çocuklarda oyunculuk yeteneği var. Bunlar hiç olmazsa misafir olarak kurslara gelsinler. on sekiz yaşına geldikten sonra da eğer hevesleri devam ediyorsa bizle beraber yola devam ederler dedi. Yani insanın işte hayatında,
Tamam biliyorum, duyuyorum. on saniye kala çıkışım.
insanın hayatında böyle kader anları vardır. Hani kendi yaşamınızı şekillendiren, hayatınıza yön veren. Dolayısıyla bizim oyuncu e, olmamızdaki birinci sebep Kenan Işık'tır. Kenan Işık'ın bize güvenmesi, e, bizi onurlandırması, bizi desteklemesiyle biz oyuncu olduk. Sonradan e, Kenan Işık devlet tiyatrolarında oyuncu olarak yıllarca çalıştı. Biliyorsunuz şehir tiyatrolarında genel sanat yönetmenliği yaptı. Oynadığım oyunlarımı yönetti. İnanılmaz çalışkan ve çok bilgili, kültürlü, e, tiyatro ve sanat aşığı biriydi. Yani baktığınız zaman tiyatro oyunculuğu, rejisörlük, oyun yazarlığı, e, bunları çok iyi yapabilen yeteneklere sahip bir insandı ve bildiğiniz gibi de on sene önce başına böyle talihsiz bir e, kaza geldi.
Abi elin giriyor şu an.
E, hep bir biçimde belki bir gün düzelir, tekrar ayağa kalkar diye umut ettik ama işte nasibi bu kadarmış. Hepimizin başı sağ olsun çünkü ülkemiz çok kıymetli bir sanat insanını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Sevenlerinin başı sağ olsun.
Ha.
Sağ olun.
Başsağlığı.
Buyurun. Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim on yıllık bir süreç.
Doğru.
Bir azim ve sonunda beklenmeyen bir son.
Evet efendim.
Neler hissediyoruz efendim? Neler söyleyeceksiniz?
Yani fazla bir sözün bir anlamı yok. Yani neticede her ne kadar hayatın gerçeği olsa da tabii e, yıktı geçti bizi yani. E, hani belki işte on yıllık süreçte bunun hani hazırlığı olmuş olabilir gibi e, düşünceler olabilir ama o iş öyle olmuyor. Yani bu bambaşka bir şey. Yani çok üzgünüz. E, söyleyecek başka bir söz bulamıyorum. Nurlar içinde yatsın.
Nasıl geçti bu on yıllık süreç? Bizler tabii kısmen biliyoruz. Sizler tamamen o sürecin içindeydiniz.
Yani zordu tabii.
Yani hep ifade.
Eee, hem eee, hani eee, maddi manevi eee, hem duygusal, psikolojik anlamda çok zor bir süreç tabii. En çok da en yakınında olduğu için annem çok bunun eee, zorluğunu yaşadı. Biz de hep destek olmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Yanına gittik, konuştuk, hayatı anlattık, olan bitenleri anlattık, e, sohbet ettik, e, müzikler, sevdiği müzikleri dinledik, e, sevdiği, ilgilendiği filmleri vesaire televizyonda açıp e, onu hayatta, hayata dahil tutmaya çalıştık. E, işte bu kadarmış.
Bu süre, bu süreçte en çok kim ziyaret etti kendisini? Çünkü biz hani dediğim gibi sürecin biraz dışındaydık, bilmiyorduk. En çok kim destek oldu size?
Biz e, zaten yani hep bu süreci ailecek, aile içinde geçirdik. Zaten e, sıhhi sebeplerden dolayı e, ziyaretçi e, kabul etmemiz de pek mümkün değildi. Sadece biz kendi e, sağlık tedbirlerimizi alarak kendi kendimize geçirdik bu süreci. E, yani pek ziyaretçi kabul edemedik açıkçası malum sebeplerden.
Peki efendim. Pro- program başlıyormuş.
Bu şekilde. Hı hı.
Ee, başınız sağ olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.